Ahmet.
Melis, merak etme yanındayım. Gerçi doktor iyi dedi durumun için ama sen nasıl hissediyorsun, iyi mi?
İyiyim, iyi.
Ya Melis nasıl oldu bu kaza, anlatsana, merak ediyorum.
Şey, ben de tam hatırlamıyorum. Araba çıktı karşıma, çarpmak zorunda kaldım. Çarptığım arabadaki kişi iyi mi? Gördün mü onu?
Ha, görmedim. Görmedim mi doktorla görüştüğümde iyi olduğunu söyledi, bir sorun yokmuş.
Şükürler olsun.
Zehra. Canım iyi misin?
İyiyim enişte, sağ ol.
Geçmiş olsun Zehra Hanım.
Sağ ol Levent, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Of, iyi gördüm, iyi gördüm. Ee, doktorla konuştum. Melis de iyiymiş. Şimdi ona uğrayacağız.
Melis ne alaka?
Senin haberin yok mu?
Neden? Haberim yok mu?
Sana çarpan Melis'miş.
Melis mi?
Hı hı.
Beni çok korkuttun Melis, ne olur bundan sonra biraz daha dikkat et.
Ederim. Senin üstüne başına ne oldu böyle?
Ne bileyim, yok bir şey ya. Öf, bir yerlere sürtündüm herhalde ya. O yüzden böyle boş ver. Neyse sen dinlenmene bak. Doktor dinlenmesi lazım dedi. Ben çıkayım.
Ahmet, biraz daha kalsan olur mu?
Tamam.
Teşekkür ederim.
Yani doktor fazla yormayın dedi ama.
Ben senin yanında yorulmuyorum ki. Aksine dinleniyorum. Biraz daha kal.
Tamam ama bir şartla. Biraz dinlenmeye çalış, tamam. Hadi yum bakayım gözlerini. Hadi.
Bana çarpan Melis miymiş enişte?
Evet canım. Sen sinyal vermeden sağa kırınca o da birazcık hızlı geliyormuş, durmamış. Senin arabaya çarpmış.
Ya neyse siz yine iyisiniz. Bu arada ben trafik polisiyle konuştum. Görgü tanıklarının ifadelerine göre Melis Hanım arabada sıkışmış ya. Tabii tam araba alev alıp patlamak üzereyken erkek arkadaşı yetişip onu kurtarmış.
Erkek arkadaşı.
Evet.
Adı Ahmet mi?
Evet, Ahmet adı. Hı hı.
Güle güle prenses. Görüşürüz.
Ya Allah'tan sana bir şey olmadı Melis. Güzel kızım. Gideyim bakayım şu Zehra'ya. Seninle alıp veremediği neymiş hanımefendinin?
Anne!
Tamam tatlım.
Zehracığım. Şükürler olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol, çok teşekkürler Betül'cüğüm.
Çok korktum.
Kıyamam, hemen koştun geldin. Sağ ol.
Zehra, kızım hala kafam almıyor. Koca İstanbul'da çarpa çarpa Melis mi gelip çarptı sana ha?
Bilmiyorum dedeciğim, ben de inan e, kazaya dair en ufak bir fikrim yok.
Ha ne demek şimdi bu? Ha? Ne demek şimdi bu? Kızımın Zehra'ya kasıtlı olarak mı çarptığını ima ediyorsunuz ha? Bana bakın, kimsenin kızıma iftira atmasına müsaade etmem. Ya kocamı öldürdünüz, yetmedi mi ha? Yetmedi mi? Kızımdan ne istiyorsunuz ha? Ne istiyorsunuz?
Kes, kes! Ağzından çıkan kulağın duysun. Melis benim de torunum.